İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Baltık bölgesi ve Kuzey ülkeleri. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Finlandiya halkı, destansı bir kahramanlık sergileyerek devletlerinin bağımsızlığını korumayı başardı. Kuzey ülkeleri organizasyonlarına entegre olmaya çalışırken, Sovyetler Birliği tarafından işgal edilen ve ilhak edilen Baltık devletleriyle sosyoekonomik fark giderek açıldı. Litvanya, Letonya ve Estonya, yani Sovyet dönemindeki Baltık ülkeleri, aynı hapishanede bulunan üç mahkum gibi aynı hücreyi paylaşarak ortak bir düşman algısıyla birleşen kırılgan bir kaderi paylaştılar. Baltık bölgesinin kimlik ve kültürel algısı. Baltık bölgesinde kimlik ve benlik algısı sıklıkla kendine özgü bir şekilde vurgulanır. Bu algı, üç Baltık devletinde komşu ülkelere ve kültürlere dair farklı hislerin bir araya geldiği bir yapı sergiler. Letonya ve Estonya, tarihsel olarak Lutherci kimlikleri ve kuzey ülkelerine, özellikle on yedinci yüzyılda İsveç ile olan ilişkilerine yakınlıklarıyla dikkat çeker. Riga, bu dönemde İsveç'in ekonomik ve kültürel merkezi olmuş, hatta bir dönem Stockholm'den daha güçlü bir konuma ulaşmıştır. Litvanya ise başarılı bir karşı reform sürecinin ardından Katolik kimliğini güçlendirmiş ve Polonya ile yakın ilişkiler geliştirmiştir. Günümüz Litvanyalı kültürü, Vilnius başta olmak üzere daha çok Doğu ve Orta Avrupa etkileri taşır. Kültürel ve tarihsel bağlantılar. Estonya ve Finlandiya, neredeyse aynı milli marşları ve destanları paylaşmalarıyla kültürel olarak birbirine son derece yakındır. Letonya ise tarihsel ve kültürel açıdan İsveç'e ve kısmen Almanya'ya, Litvanya'ya oranla daha yakın bir bağ hisseder. Ancak Sovyet işgali ve ilhakı sürecinde bu etno-kültürel ve etno-dilsel bağlar direnişin temel unsurlarından biri olmuştur. Sovyetler sonrası dönemde ise Polonya'nın Litvanya ile olan siyasi, kültürel ve tarihsel bağları daha belirgin hale gelmiştir. Litvanya'nın Polonya'ya yakınlığı, etnik veya dilsel benzerliklerden ziyade modern politikalar, geçmişteki ortak devlet deneyimi ve uluslararası ilişkilerdeki işbirliği gibi unsurlara dayanmaktadır. Bölgesel işbirliği ve gelecek beklentileri. Bağımsızlıklarının üzerinden geçen on yıllar içinde Baltık devletleri arasındaki işbirliği sınırlı kalmıştır. Kurumsal düzeydeki bazı işbirlikleri ve ekonomik ortaklıklar dışında Baltık bölgesi ortak önceliklere dayalı koordineli bir politika geliştirememiştir. Kuzey ülkeleriyle kıyaslandığında Baltık devletlerinin bölgesel bir kimlik oluşturma çabaları daha zayıf bir görünüm sergilemektedir. Kuzey ülkelerinde ise bölgesel işbirliği daha güçlüdür.
Danca ve Norveççe gibi benzer dillerin konuşulduğu bu bölgede temsilciler kendi dillerinde birbirlerini anlayabilirler. Finlandiya gibi farklı dil ailelerinden gelen ülkeler bile bu bağları İngilizce üzerinden güçlendirmeyi başarmışlardır. Sonuç ve Türkiye için öneriler. Baltık devletleri tarih boyunca pek çok zorluğu birlikte aşarak kendi bağımsızlıklarını pekiştirmişlerdir. Günümüzde ise bölgesel işbirliklerini artırma potansiyeli taşımaktadırlar. Litvanya ve Letonya arasındaki tarihi ve kültürel bağlar, özellikle bu iki ülkenin gelecekte daha fazla ortak proje geliştirebileceğini göstermektedir. Bu işbirlikleri, ekonomik ve siyasi alanların ötesinde, kültür ve eğitim gibi hayati alanları da kapsayabilir. Türkiye ve Türkiye'den Baltık bölgesine yatırım yapmayı düşünen girişimciler için bu dinamiklerin farkında olmak büyük bir avantaj sağlayacaktır. Bölgenin kültürel ve ekonomik yapısını anlamak, stratejik planlama ve yerel pazarlara uyum sağlamada kritik bir rol oynayacaktır. Böylece karşılıklı yarar sağlayacak işbirlikleri kurulabilir ve Baltık pazarlarında başarılı projeler geliştirilebilir.